Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katillerden hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Az önce güldü.
Gülsün o.
Evet, gülsün gülsün. Alttalar görüyorsunuz. Ben kule inşa ettim bir tane saçma sapan. Arkadaşlar F N A F yaratıkları bunlar. Görüyorsunuz alttalar.
Arkadaşlar bu yaratıklar bize like atıp abone olmazsa size gelir. Oğlum niye bana geliyorsun?
Aynen.
Getirdi hepsini bana ya.
Cidden F N A F yaratıkları mı?
Evet. Yok, F N A F yaratıklar değil bunlar.
Bunlar benim kuleye saldırıyor altta görüyorsunuz. Şımarmayın oğlum.
Ben de yükseğe kendimi yapacağım. Sandviç. Hayatta kalırım ben, benim işim.
Evet, inşa edelim.
Ne oluyor? <laughs>
Oyun hata verdi.
Evet.
<clears throat>
Arkadaşlar oyun hep hata veriyor.
Wow.
Den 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 den. Den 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 den. Aa, bende de verdi.
Ne oluyor? Yeni bir eşya alalım, masa. Şarkısı berbat. Nerede bunlar? Yaratıklar geliyor. Aa, Slenderman'ler.
Benim buraya çıkamazlar aslında.
Hoş geldiniz efendim.
Koltuğumu koyayım şuraya.
Gelin de yakalayın beni hadi.
Gelin gelin, çay masası da yaptım. Oh, oturun da çay içelim bir. Arkadaşlar oyun güzel. Hamburger koyayım iki tane. Heh, bir tane hamburger.
Can I have cheeseburger, please?
Oh.
Mmm, cheeseburgers.
Çok güzel tadı.
Mmm, cheeseburger.
Hmm.
Mmm, cheeseburger.
Aa, sandviç buldum.
Mmm, cheeseburgers.
Sandviç bulmuş.
Evet, ben de tam olarak bir sandviç olduğum için bu benim için, bunu almak benim için bir onurdur. Kurabiye!
Onun en sevdiği yiyecek.
Daha fazla yemek Robux'luymuş. <laughs> Gelin de bir şöyle yemek yiyelim ya.
Arkadaşlar tabanca aldım bir tane. Onları tarayacağım.
Roblox burası beni tarıyor şu an ha.
Şimdi şuradaki mağaradan geliyorlar. O Among Us'lar geliyor.
Benim evimin camına dayanmışlar. Ben ama e, oysa ki ben yukarıdayım. Ne yapıyor bunlar aşağıda ya? Tost makinesi koydum bir tane.
Arkadaşlar tarıyorum onları. Hepsini geberttim. Sen alttakileri de geberttim.
Tamam.
Yes ve hayatta kaldık. Şimdi malzemeler.
Arkadaşlar. Arkadaşlar like atın. Sizin tek yapmanız gereken like atmak.
Bir de abone olmak. Bu kadar.
Evet. yüz abonede
Ben televizyon koyacağım bir tane.
arkadaşlar ben dev ekranlı iki televizyon koydum.
Ben de tüplü koyacağım bir tane.
Tüplü niye koyuyorum? Büyük televizyon varken tüplüyü ne yapacağım?
Tüplü daha güzel. Baksana, orijinal televizyon işareti.
Ben tavuk butuyla sıcak sıcak içecek aldım kendime. Yok. Duman atıyorum.
Arkadaşlar ben bin lira biriktiremem. Çok pahalı. Bakalım başka. Hı, para var.
yüz elli T L varmış.
Çok iyi ya.
Baba geliyorlar hemen benim yere saldırıyorlar ya. Gidin. Uzaylıya hayır.
Gidin mekanınıza.
Kanka öyle merdiven koymasaydın ya.
Can almam lazım.
Tost makinem var. Şöyle bir şey satın aldım. Ne işe yarıyor bu? Bu ne işe yarıyor?
Tavuk butu.
Tavuk butu değil bu. Elimdeki.
He, o hatalı bir cincir.
Ben boşuna aldım o zaman. Yere düşmüyor bu. <laughs> Şuranın önüne bir çikolata süt koyayım şu televizyonun yanına. Çok güzel bir bardağım var. Kendim yaptım.
Arkadaşlar dalıyorlar. S C P kırk dokuzlar geliyor. Niye bu kadar hızlısınız siz?
Ben kendime biraz yer daha ekleyeceğim. Çünkü burada sıkıştım ben.
Arkadaşlar renk veya ölüm devamı gelecek arkadaşlar. Siz yeter ki like atın ve abone olun.
Hay ölmediniz siz ya. Bakın yeni eşya ne kadar. Oo, bayağı pahalı. Ye, hayatta kaldık.
Vallahi üstte benim keyfim yerinde yani. Sıkıntı yok benim için.
Oyun hata vermekten duramıyor.
İşte bloğu koyamazsın diyor oraya. Ben kendime bir mutfak yapacağım. Katiller istediği kadar gelsinler.
Hı hı.
Benim için sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu son turumuz olsun da. Sonra bitiriyoruz.
Arkadaşlar bir bölüm daha ekleyeceğiz. Gelin gelin. Ka- çay kahve içeceğiz daha. Hazırlık yapıyorum. Gelin siz.
Adamlarda roket atar var. Mobilyalardan hatta yemek ekleyeyim. Bir tane Bloxy Cola ekleyeyim. Enerji için.
Şuraya bir tost makinesi koyayım.
Yine hayatta kaldık. Şimdi bitiriyoruz. Arkadaşlar hoşça kalın. Bitiriyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Umarım beğenmişsiniz. Hoşça kalın ve bay bay.